Sevgili gençler, değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel atmosferde gönüllerimizi buluşturan herkese teşekkür ediyorum. Sözlerimin hemen başında kütüphanemize adını veren şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın'ı rahmetle yad ediyorum. Aynı şekilde milletimize hizmet ederken bölücü terör örgütü tarafından alçakça katledilen tüm kamu görevlilerimize, güvenlik güçlerimize, Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Şehitlerimizin uğrunda canlarını feda ettikleri vatanımıza, bayrağımıza, istiklalimize ve istikbalimize sahip çıkmayı sürdüreceğiz. Bunu da son 19 yıldır olduğu gibi yine ülkemize yeni hizmetler, yeni eserler kazandırarak yapacağız. Nitekim bugün Batman'da gerçekten müstesna bir gün geçiriyoruz. Önce ülkemizin gurur abidelerinden olan Ilısu Barajı ve hidroelektrik santralini hizmete almanın heyecanını yaşadık. Ülkemizin en büyük dördüncü hidroelektrik yatırımı olan Ilısu projesi Batman'ımıza hakikaten çok yakıştı. Şöyle düşünüyorum. 20 yıl önce ben Batman'da mitinglere gelmiştim. Ve Batman'da o zaman yaptığım mitinglerle o günkü Batman ve bugünkü Batman mukayesesi kabil değil. O günkü Batman nire, bugünkü Batman nire. Tabii şimdi sizler yaş itibariyle zaten 20 yaş bu civardasınız. O günkü Batman'ı zaten sizin hatırlamanız, anmanız, neydi, ne oldu, nereye geldik bunu bilmeniz mümkün değil. Fakat ben tabii o günleri çok çok iyi hatırlıyorum. Yaş 67.
Ve o zamanın Batman'ı ben sizin yaşınızda değil, o zaman demek ki 30 yaşlarında filan bir genç olarak buralarda mitinge geldim. O günden bugüne bu Batman nasıl bu hale geldi? 19 yılda, 20 yılda biz bu Batman'ı hamdolsun inşa ettik. İhya ettik. Yani eğitim sistemi, üniversite falan yok. Ama şu anda Batman'da üniversite var. Hastane falan yok. Biz hastanemizi yaptık ve şimdi bir de 500 yataklıyı yapıyoruz. Ve değişik ilçelerde de yaptığımız hastaneler var. Ve bütün bunlarla beraber yollar Batman'a o zaman bölünmüş yol olarak sadece bir 30 kilometre yol vardı ama biz bunun üzerine 149 kilometre daha bölünmüş yol inşa ettik. Hepsini geç bir tarafa, Batman'da o zamanlar böyle bir havalimanı yoktu. Ha vardı. Ne vardı biliyor musunuz? Sadece bir NATO pisti vardı. NATO pistinin yanında da şöyle bir tente vardı. Terminal değil. Tente. O tentenin altından uçağa binersiniz. Böyle bir durum vardı. Bütün bunlarla tabii beraber biz şu anda Batman'ın altyapısıyla, üst yapısıyla düşünün hiçbir şeyle mukayese edilmez. İşte bugünkü Ilısu Profesör Doktor, evet, Veysel Hoca'nın adını koyduğumuz yer. Bunların yapılmaması için neler yapmadılar ki? Durdurmak için neler yapmadılar ki? Fakat biz azmimizden zerre kadar taviz vermedik. Onu da bir kenara, biliyorsunuz oradaki tarihi eserleri ne yaptık? Yerlerinden aldık ve şu andaki yeni yerlerine taşıdık. Hele hele bir de o küçük saray. Küçük sarayı 6 metre yükseltmek suretiyle yeni yerine onu da naklettik. Niye yapıyorsunuz bunu ya? Başka işiniz yok mu? Öyle diyorlar.
Yapıyoruz. Çünkü biz istiyoruz ki kültür ve turizm noktasında burası bir çekim alanı haline gelsin. Öyle mi Mehmet Bey? Şimdi bununla birlikte burası bir çekim alanı haline gelecek. Nasıl olsa havalimanımız da var. Bütün bunlarla beraber gelip buraları görmek isteyenler olacak. Ya bu barajın içinde bu işi nasıl yaptılar? Bunları nasıl inşa ettiler? O köprüler vesaire bunlar nasıl yapıldı? Bütün bunların hepsi gençler bir aşk işidir. Aşk. Neşet Ertaş ne diyor? Aşkından koşan yorulmaz. Peki ben ne diyorum? Ben de diyorum ki aşk kişinin sevdiğinde yok olmasıdır. Öyle lafla peynir gemisi yürümüyor. Ama hamdolsun bunlar yapıldı, yapılıyor. Batmanlı kardeşlerimizin gerçekten bugün yollara, meydanlara sığmayan sevgisine mazhar olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün meydan bambaşkaydı ve gerçekten bugüne kadar yaptığımız mitinglerin en muhteşemini bugün yaptık. Bugün bir kez daha bizi aşkla bağrına basan tüm Batmanlı kardeşlerime sizlerin vasıtasıyla şükranlarımı sunuyorum. Rabbim uhuvvetimizi daim eylesin diyorum. Biz hiçbir ayrım yapmadan, kökenine, diline, inancına bakmadan vatandaşlarımızın hepsini aynı samimiyetle seviyoruz. Bizim nazarımızda 84 milyonun tamamı birdir, eşittir, aynı hürmete ve hizmete layıktır. İktidarda 19 yılını tamamlamış bir kadro olarak hep bu anlayışla hareket ettik. Bölgecilik yapmadık. Bizim için Batı, Doğu böyle bir ayrım yok.